Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniden sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başarılı ve güzel oyuncumuz Hande Erçel'den deprem zedeleri yardım bölgesinden paylaşım etti. Ben de bu paylaşımı sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.